Merhaba, bugün konumuz otomotivde nasıl her şey standart oluyor? Videoda gerçekten her şey standart mı? Eğer öyleyse bu nasıl mümkün oluyor? Değilse daha ilerleyen dönemlerde neler yapılması gerekiyor? Bunun üzerine duracağız. Sıklıkla bizim sektörümüz otomotiv sektörü gibi standart değil, değişkenliklerimiz çok fazla söylemleriyle karşılaşabiliyoruz. Otomotivde standartların olduğu inancı ya da değişkenliğin daha az olduğu inancı nereden kaynaklanıyor? Altında nasıl bir şey yatıyor? Öncelikle baktığımızda çok eski dönemlerden beri bilinen yöntemler, uygulanan yöntemler var. İş etüdü, standartlaştırma, istatistiksel proses kontrol, toplam kalite yönetimi, akışın sağlanması gibi temel bazı yöntemler çok eskilere dayanıyor. Örneğin bin yedi yüz altmışlı yıllarda Perronet'in toplu iğne üretimi üzerine yaptığı bir çalışmayla üretim verimliliğini arttırmasına yönelik çalışmaları var. Ya da Taylor'un bin dokuz yüzlü yıllarda yine kömür kürekleme faaliyetini, operasyonunu inceleyerek standartlaştırmanın önemini vurguladığı, standartlaştırmayı hangi adımlarla yapmamız gerektiğini gösterdiği konular var. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Shewhart'ın istatistiksel proses kontrolün babası olarak da biliniyor. Prosesteki değişkenliği kontrol altına alabilirsek çıktımızı da kontrol altına alabileceğimizi düşündüğü için böyle bir yöntem geliştiriyor. Bunların analizleri ve sonuçlarını paylaşıyor. Yine bin dokuz yüz yirmi ile bin dokuz yüz kırk ellili yıllar arasında George Woolard'ın akışın önemini vurguladığı kitle üretimi ve akış olduğundaki üretim arasındaki farkları anlatan kitapları, bulguları ve çalışmaları var. bin dokuz yüzlü yıllarda yine bin dokuz yüz dokuzdan bin dokuz yüz on üçten hatta sonra Henry Ford'un montaj hatlarının kurulması ve bunlardaki iş bölümlerinin yapılması, işçiliklerin ayrıştırılması ve malzemelerin çalışanların yanına taşınması gibi faaliyetler var. Sonrasında İkinci Dünya Savaşı sonrasında Toyota'nın faaliyetleri var ve biz bunları bin dokuz yüz yetmiş üç yılındaki petrol kriziyle birlikte haberdar oluyoruz ve duyuyoruz. Dolayısıyla birçok yöntem çok eskilere dayanıyor. Ve otomotiv sektöründe aslında bunların çok öncelerden beri uygulanmaya başlanması adım adım iyileşe iyileşe, düşünün kaç yıllık bir dönemden bahsediyoruz. Toyota'dan itibaren, İkinci Dünya Savaşı'ndan itibaren olduğunu düşünürsek yetmiş seksen yıldan bahsediyoruz. Yavaş yavaş gelişen ve iyileşen bir faaliyet var. Dolayısıyla orada otomotiv sektöründe standartların olması, değişkenliklerin daha az olması beklenen bir durum. Peki değişkenlikleri ortadan kaldırmak için bizim şu anda çok fazla değişkenimiz var. Standartları burada koymak kolay değil dediğimiz konular için ne yapmamız gerekiyor? Gelin birlikte ona bakalım.
Öncelikle değişkenliklerimizin neler olduğunu belirlememiz gerekiyor. Daha önceki videolarımızda S I P O C diye bir yöntemden bahsetmiştik. Proses haritasının daha üst seviyede hazırlanması. S I P O C ne demek? Tedarikçi, girdilerimiz, prosesimiz, çıktımız ve müşteriler. Tüm bu adımların hepsinde değişkenliklerimiz olabilir. Tedarikçiden standart malzemeyi alamıyor olabiliriz. Orada bir değişkenliğimiz olabilir. Aldığımız malzeme geldikten sonra stoklama alanında ya da nakliye sırasında bazı etkenlere maruz kaldığı için değişkenlik gösterebilir. Ya da biz prosese aldıktan sonra o malzemelerin değişkenlikleri bizim prosesimizde farklı değişkenliklere sebep olabilir. Bunun dışında da prosesteki çalışan insanın ya da makinanın getirdiği bazı değişkenlikler sebebiyle değişkenliklerimiz olabilir. Bütün bunlar birleşerek aslında çıktığımız üzerindeki değişkenliği belirliyor. Bütün bunlarla ilgili olarak değişkenlik kaynaklarımızı inceleyip belirleyebilirsek daha sonraki aşama bunların azaltılması ya da tamamen ortadan kaldırılması. Tabii burada bakmak lazım. Hangilerini kontrol edebiliyoruz? Hangilerini hangi aralıkta tutmamız gerekiyor? Standartları belirlememiz lazım. Standartları belirledikten sonra da o uygun aralıklarda çalışmayı sağlayacak hale getirmek gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra her şey bitti mi? Tabii ki değil. O yüzden sürekli iyileştirme diyoruz. Sürekli tekrarlanan bir döngü var. En tepedeki değişkenliğimizi azalttıktan sonra o alt taraftaki kalan değişkenlikler ister istemez daha üst taraflara çıkacak ve bir sonraki değişkenliğe, bir sonraki değişkenliğe odaklanarak süreçlerimizi, malzemelerimizi, çıktılarımızı sürekli iyileştirir hale geleceğiz. Özetle eğer değişkenliklerimizi azaltmak istiyorsak ve standartizasyonu sağlamak, standart işlerle çalışmak istiyorsak bir emek harcamamız, çaba harcamamız gerekiyor. Bu çaba ve emeği de şu anda var olan yöntemleri kullanarak, çok basit belki gelecek kulağa, standartlaştırma, iş etüdü, değişkenliklerin azaltılması için istatistiksel proses kontrol ve altı sigma gibi çalışmaları kullanarak iyileştirmeleri yapmamız, bunlar için zaman harcamamız, kaynak ayırmamız gerekiyor. Meyveyi yemek isteyen ağaca tırmanmalı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Zil tuşuna basarsanız gelecek videolarımızdan da haberdar olursunuz. Hoşça kalın.